Selam millet, HTML eğitim serisinin son videosunda sizlere profesyonel bir şekilde proje üretmek için neler yapabiliriz, bunun hakkında konuşacağız. İlk olarak diyelim ki bu eğitim setinin sonuna geldiniz, baştan sona izlediniz. Tabii ki bu tek başına yeterli olmayacaktır. Birçok kaynaktan birçok çalışma incelemeniz gerekiyor, çalışma yapmanız gerekiyor. Geldik W3 Schools sitesine girdik. Burada HTML'den tutun, şöyle göstereyim hatta. CSS, JavaScript, Python, SQL, PHP, aklınıza gelecek bütün yazılım dilleri hakkında genellikle web ağırlıklı birçok kaynak bulabilirsiniz. Geldik, HTML'e girdik, Learn diyoruz. Benim anlattığım konular, hatta onlar dışında birçok konu aslında bu tarafta var. Grafik nasıl eklenir, Canvas, form ekleme gibisinden. Diyelim ki bir konuda sizin eksiğiniz var ve bunu tamamlamak istiyorsunuz. Tables diyelim mesela. Tables'ı oluşturmak için bir example vermiş, bir örnek vermiş. Bunu deneyebiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz. Mesela geldim şuraya işte Rita ASD diyelim. Run dediğimiz zaman çalışacaktır. Burası değişti gördüğünüz gibi. Bunun dışında ilk önce örnek veriyor, sonra bunu nasıl yapacağınızı gösteriyor. Ondan sonra diğer fonksiyonlara, diğer etiketlere geçiyor. İşte column, row ekleme, header ekleme gibisinden. En sona da bu konu hakkındaki egzersizleri sunuyor size. Bakın bu kod var. Koddaki hataları, koddaki eksik yerleri tamamlayın gibisinden bir şey veriyor. Bunu bir deneyelim şöyle. Tr yazmışız. İşte td name kapatma td'si. Aynı şekilde td age demişiz. Kapatma td'si ve kapatıyoruz. Alt tarafta tahmin edeceğiniz gibi kapatma tr'si. Ve gönder dediğimiz zaman, aa pardon, burada header demiş. Bu td'leri şey yapacağız. Gözümden kaçmış. Yanıtladığımız zaman doğru diyor ve bir sonraki egzersize falan geçebiliyorsunuz. Egzersizi de bitirdikten sonra table ile ilgili bütün etiketleri buraya dizmiş ve bunların açıklamasını yazmış. Birçok konu hakkında böyle çok detaylı bilgiler var. Tavsiye ederim bu siteyi. ThemeForest. Bu sitede çok fazla tema var ve bunları inceleme imkanı sunuyor size. Geldim. Biz HTML teması bakalım şuradan. HTML diyelim. Mesela şu Şu site olsun. Daha preview. Bu kısımda size bir şey öğretmem gerekiyor. Geldik. Klasörümüzü açalım şuradan. Profesyoneller için. Örnek hiyerarşi. Biz burada yeni bir proje oluşturduk diyelim ki. Bunları hangi hiyerarşiye göre yapacağız? Example hiyerarşi diyelim şöyle. Geldik, bunu şuraya attık. Önce bir HTML'imizi oluşturuyoruz. Index.html. Bunun dışındaki bütün her şeyi asset diye bir klasörün içine atacağız. Asset veya assets. Bunun içinde bir tane daha klasörümüz olacak. Buna CSS diyeceğiz. Başka bir klasör olacak. Buna da JS diyeceğiz. Yine başka bir klasör. Buna da image diyelim. Images şeklinde. Img tercih ediyorum ben. Kısa olması açısından. Ayrıca bu bizim oluşturacağımız temel özellik. Geldik CSS'in içine. Diyoruz ki style.css. Aynı şekilde JS'ye geldik. Main.js. Ayrıca extension.js veya plugin. Plugin daha mantıklı olur. Biz bunları niye oluşturduk? Şöyle bir bakalım hatta. Index, assets, CSS, style, font boş, image boş. JS'de iki tane dosyamız var. Böyle yapıyoruz çünkü yapılan çoğu site bu şekilde yapılıyor ve bu hiyerarşi üstünden devam ediyor. Dediğim gibi hani belli bir düzeni var bunun. Bu düzeni göstermek için de size şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Geekfolio diye bir site var. Mesela şöyle bir sitemiz. Mouse oynuyor. Aşağı indiğimiz zaman servisleri görüyoruz, projeleri görüyoruz. İşte design varmış, bir çalışanımız varmış gibisinden. Ben buna sağ tıklayıp incele dediğim zaman bu sitenin bütün her şeyini görebiliyorum. Yani gizlenmediği sürece. Burada dikkat etmemiz gereken şu anlık source'a geldik. Yani gördüğünüz gibi index HTML, assets, asset'in içinde bizim oluşturduğumuz şeyler. Başka bir siteye geçiyorum. Arşiv diyelim ki. Arşivi inceledim. Source. Aynı şekilde WP Content'in plugin, theme, upload şeklinde bir alt kategorisi var. Ayrıca buna da bakalım son olarak. Assets, CSS, JS, fontlar, vendors ve başka şeyler. Gördüğünüz gibi temelinde bunu oturtursanız çok daha profesyonel çalışmalar yapabilirsiniz. Onun dışında ben diyelim ki Archie'deki şu yapıyı çok beğendim. İşte üstüne basınca ne olduğunu gösteriyor falan. Ben bunu kendi siteme entegre edemez miyim veya edebilir miyim? Idea Concept'te yani değiştireceğim şeyi sağ tıkladım, incele dedim.
Burada benim önceden öğrettiğim işte section içinde div oluşturma olayı var. Bu şey nasıl oluşmuş? Span oluşturmuş ve li'nin içine atmış bunu. Yani bir listemiz var. Listenin içinde işte meet, agree, idea, concept, judge falan hepsi aslında bir liste ögesiymiş. Bunu öğrendikten sonra liste ögesine baktım. Bunun içinde ne varmış? Meet agree varmış. Bunun altında ayrı bir border varmış. Border ne oluyormuş? Şu gizli şey aslında. Hangisi aktifse ona git. Bunu analiz ettikten sonra yan tarafı geldim. Ul'e tıkladık mesela. Şuradan li diyelim. Bu li'nin background'u none olmasında belli bir renk olsun. Gördüğünüz gibi background'u yok varmış aslında, sonradan silinmiş. Veya geldik, dedim ki ben buraya padding işte 10 piksel. Gördüğünüz gibi direkt anlık olarak değişti. Eğer bir şeyin nasıl çalıştığını merak ediyorsanız geliştirici sekmesinden bunu öğrenebilirsiniz. Hatta ben geldim. Arch'ın temel sitesinde şu kısmı seçtim. Burayı sildim ben. Bu section'ların hepsini siliyorum. Header'da kalsın. Wrapper var. Body var. Her şey gitti. Sadece butonlar kaldı gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Ben burada F5'e bastığım anda bütün her şey eski haline dönecek ve bizim sitemiz gelecek bu şekilde. Önemli olan şu hiyerarşiyi anlamak aslında. Asset'in içinde CSS ve bunu da indeksin içinden linklendirmemiz gerekiyor. HTML5 link CSS style CSS değil, bunun konumu var. Asset'in içindeki CSS'in içindeki style. Aynı şekilde script, src'miz asset, JS ve işte main plugin, ondan sonra diğer gelecek olan şey. Bu şekilde temel hiyerarşimiz olmuş oldu. Burayla bir işimiz yok, kapatıyoruz. Aslında varmış. Şeyleri, kısa yolları göstereceğim son olarak. Visual Studio'daki temel kısa yollar. Bunu şöyle en baştan göstereyim. Ctrl artı B Explorer sekmesini açar, kapatır. Onun dışında en çok kullanacağımız diğer kısa yollar Ctrl artı H. Bu Excel'de de var. Bir şeyi bul ve bütün değerleri değiştir. Devam ediyoruz. Yan taraf bakayım biraz daha. Ctrl O muydu? Ctrl O dosya açıyor. Ctrl K O klasörü açıyor.
CTRL artı K artı O diyelim şöyle. Başka aklıma gelen, şurayı bir kapatayım, kafamı karıştırıyor. Ctrl V çalışıyor. Ne diyelim? Button diyelim. Shift Alt ve aşağı yaparsam bunu aşağı doğru kopyalar. Yukarı yaparsam yukarı doğru kopyalar. Geldim. Shift artı Alt artı ok yönleri. Başka şunların arasını bir açalım. Shift aşağı yaparsak da sadece bizim satırı seçiyor. Bu şekilde. Bu zaten hani Windows'un özelliği olduğu için es geçiyorum. Alt artı aşağı yukarı ok diyelim şöyle. O yöne taşır. Şimdi ben istiyorum ki bu A'nın en yukarıda olması lazımmış. Hatta ABC diyelim. ABC'yi altla aldım. Yukarı taşıdım. Hani bunu gelip şuradan seçip kesip yukarı yapıştırmak yerine bunu da kullanabilirsiniz. Bu A'ların hepsi B olsun. Ctrl Alt aşağı ok yapıyorum. Bunların hepsini değiştirebilirim artık. B, C, D bilmem bir şeyler. B, C, D, E, F gibisinden bir şeyler yazabilirim. Bunun kısa yolu neydi? Ctrl artı Alt artı aşağı yukarı ok. Çoklu imleç seçimi. Aynı satırda çoklu imleç seçimi. Şimdi buraya bakabiliriz. Ctrl X, Ctrl C zaten biliyorsunuz. Ctrl Shift K ile satırı silebiliyormuşuz. Deneyelim. Ctrl Shift K. Gördüğünüz gibi kara delik gibi içine çekti bütün her şeyi. Shift artı Alt artı A. Geldim şurayı sildim. Hatta tekrar bir göstereyim. Burayla şurayı seçtim. Hatta üstüne altına bir boşluk verelim şöyle. Seçtim komple. Shift Alt A yaptım. Gördüğünüz gibi bunlar artık bir yorum satırı. Bu ve diğer bütün kısa yollara yan taraftaki PDF'ten erişebilirsiniz. Bunu da zaten GitHub linkini ayrıca bu videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. İndirip istediğiniz gibi alıştırmalar yapabilirsiniz. Hatta yapmak zorundasınız çünkü bunları uygulamadığınız sürece unutuyorsunuz ve bir şeyi yapmak için çok daha zaman harcıyorsunuz. O yüzden kısa yollar çok önemli. Sanırım bu eğitim setinin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki eğitim setinde, bir sonraki videoda görüşmek üzere.